Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berat. Bugün sizinle birlikte Sandbox adında bir oyun oynuyoruz. Yani kum blocks, kum kutu adında bir oyun oynuyoruz. Lütfen kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Hemen başlayacağım bu oyunu. Önceden biraz oynadım, biliyorum yani oyunu birazcık. Şimdi ilk önce böyle aşağıda başlayınca böyle minik şeyler veriyor. Bu arada bunlar kilitli. Almak için para veriyoruz. sekiz lira veriyoruz. Neyse vermiyorum. Para harcamayı sevmiyorum. Aa, bu da olmuyormuş. T N T C dört patlayıcı var. Barutumuz var. Sonra virüsümüz var. Şöyle bir virüs. Oh yeah. M harfi. Oha, dallanıyor sanki böyle. Musluk var arkadaşlar. Bu musluğun ne işe yaradığını biliyorum ben. Şöyle mesela şuraya şöyle yapıyoruz ya. Sonra eğer üzerine mesela tohum dedim mi artık tohum akmıyor. Doğru ya, tohumun şeyi yoktu ama bu akması lazım. Ha, tohum akıyor şu anda. Aynen, bakın yavaş yavaş tohum akıyor. Mesela eğer ben kömür koysa, koyarsam, aa yok, sadece bir kere kullanırım. Şuradaki şu şeyi de tıklanırsa, bakın aha şuradaki kömürle çizdim. Şuradaki şu şeye tıklanırsa direkt her şeyi yeniden başlıyor. Bakın böyle. Şu göz şeyi izleyebiliyoruz. Görüntü modunu değiştiriyoruz. Mesela aslında bu bir duvar ama kırmızı. Her şey kırmızı burada. Gördüğünüz gibi her şey kırmızı. Neyse ben normali alayım. Normal modda daha iyi. Şurada silgimiz var zaten, önünden de belli. Her neyse. Şimdi diyelim ki dünyayı koronavirüs ele geçirdi. Bütün ev, evrendeki bütün şeyler oldu. Şöyle bir tahtadan sığınak yapacağım. Peki tahtadan sığınak ne kadar dayanır? Dayanır. İlk önce yakacağım ama yak mavi ateş var, kırmızı, normal bizim kırmızı ateşimiz var. Biliyorsunuz arkadaşlar, dünyadaki mavi ateş keşfedildi. Birkaç yıl önce keşfedildi. Zaten oyun eski bir oyun. Nedense oyunda tuz var. Tuz dökeceğim buraya. Hop hop. Şimdi kum da var. Ben... İlk önce ben normal bir şekilde ateşle yakacağım. Direkt gidiyor. Nerede su? Su nerede? Lan yanıyor, yanıyor. Su. Sön ne olur sön. Sönmüyor. Aa, ateş sönmüyor. Sönmeyen ateş yaptım yanlışlıkla. Sön, bakın sönüyor. Aa, sönmüyor, harbiden sönmüyormuş. Anam ne oluyor? Aa, sön artık, ne olur sön. Ama tamam tamam yeter. Hafifçe yaktım da ne hafifi. Bütün şey yandı yanlışlıkla ya. Al işte her taraf su oldu. Neyse burada kara delik var. Kara delik sayesinde her şeyi yutabiliyoruz. Hop hop.
Yut şu suyu ya. Ya şu havadaki tozları da yut. Çok kötü tozlar çıkıp duruyor. Yağmur yağıyor farkındaysınız. Bu tozlar yüzünden. Hadi be. Üf, ne uzun sürdü. Anda hızlı oldu ve su bitti neredeyse. Aynen bitti. Şimdi kara deliklerimizi sileceğim. Yoksa hiçbir şey yapamayız. Hop hop. Hop, anam ya, oraya delik açtım yanlışlıkla. Olsun, hemen tahtayla kapatayım. Tamam, biraz kalın bir kaplama oldu. Asite karşı ne yapabilecek? Hiçbir şey. Direkt asit yedi yedi bitirdi, direkt geçti. Peki buz falan filan onları direkt hiç. Lav desek eridi gitti. Eridi. O yandı yandı. Yine yandı. Su, su nerede? Su hayır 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 hayır. Hayır. Söndürdüm tamam. Ben söndürememişim. Hop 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 hop. Tamam mı? Sönmüyor. Aa sönmüyor. Abi bu şey çok saçma ya. Sönmüyor. Al. Bakın şu anda üzerine ne kadar su damlatıyorum. Siz de görüyorsunuz zaten. Anlaşılan sığınakta taht sığınak yapacaksanız tahtadan yapmayın. Tahta direkt kül oluyor. Peki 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 peki. Daha mantıklı bir şey yapıp gidip tuğla yaparsak ne olur? Hop bam. Hop bam. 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 İğrenç yaptım biliyorum. Hepsini aynı şekilde yapıyorum. Şurada diyelim insanlar var. Şurada bir sürü insan var. Şöyle çizeyim. İlk başta yakmayı deneyeceğiz. Normal ateş. Hiçbir şey olmuyor. Zaten mantıken tuğlaya bir şey olmaz. Mavi ateş. Abi şey ne? Bir şey, bir şey yapacağım. Lik e at. Her neyse. Şimdi ilk önce tuğla burnunda bir şey olmadı ama yaka yok. Öyle mantıksız olur. Asite karşı hiçbir şey yapamayız. Ha bir de size bir şey göstereceğim. Şimdi suyumuz nerede? Su dökeceğim biraz. Şimdi diyelim ki oyunu böyle oynamak istemiyorsunuz. Eğer telefonunuzu yan çevirirseniz su yana gidiyor. Hop ters çevirdim mesela şu anda telefonu, siz anlamıyorsunuz. Ve bir anda düz yaptım. Ve bir anda böyle hop bum çalkalarsınız telefonu, bu su da çalkalanıyor. Oha çok güzel. Şu anda telefon çalkalıyorum. Karım, kar var böyle. Ama ben karın çok güzel bir özelliğini keşfettim. Tabii şimdi burayı yok etmenin çok kolay bir yolu var. Birazcık petrol dökeceğiz. Sonra mavi ateşle yaktım mı direkt gidecek zaten oralar. Aa gitmedi. Bak. Bu sağlammış, yağmur oluştu. Yağmur yağma. Yağmur yağıyor ya. Biraz da söner yağmur, aynen sönüyor. Peki iyi tamam, her şey dayandı da. Baruta ne yapacaksın? Baruta karşı ne yapabileceksin? Barut biliyorsunuz ateşte değdi mi güm diye patlıyor. Ve ne biçim patladı. Oh, şöyle serpelim biraz barutu.
Azıcık serpiyorum ya, azıcık azıcık şöyle az bir şey serptim. Anam ne oluyor lan? Arada sırada böyle hatalar olabiliyor. Hop şimdi. Eğer aa dur. Nitrojenin atalım. Bu çok tehlikeli bir madde arkadaşlar. Evrendeki en tehlikeli madde değil tabii ki. Ama çok tehlikeli gerçekten. Eğer ateşle böyle beraber karışırsa çok büyük patlamalar oluyor derken bir yerden sızıyor, sızıyor. Su sızıyor her neyse. Boom! Oha, yok oldu neredeyse. Anlaşılan tuğla da pek iyi bir şey değilmiş. Buz desek. Oğlum buz eriyor ki ya. Erime. O lan yağmur yağıyor sanki. Buz olmaz. Direkt erir. Peki metal yapsak. Hop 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 hop. Ve hop şurayı da hop tik tik tik. Şurada yine insanlarımız var. Şöyle çizeyim. Mam, mam, mam. Şurada da gerekli aletler var falan filan. Peki. İlk önce yakacağız. Her zamanki gibi başlayacağız. Hiçbir şey olmuyor. Zaten mantıken metal bu. İyi, petrolle. Ne oluyor? Niye yandı? He, çünkü biz buraları sıcak yaptık ya. O yüzden bakın şimdi burayı bayağı bir sıcak yapacağım ya. Petrol döktüğümde direkt yanacak. Abi oyun çok mantıklı yapılmış derken aa hiçbir şey olmadı. Petrol lan. Petrol bu petrol. Nasıl hiçbir şey olmuyor? Aa harbiden hiçbir şey olmadı ya. Sadece minik ateş oluştu o da. Hiçbir şey olmadı şu anda. Çizik bile yok. İyi tamam hadi. Daha yüksek şeylere geçelim. Lav. Eritiyor mu? Metali lav eritmiyor mu? Eritmiyor muydu? Ve uf eritmiyor ama eritmiyor. Ya oyunda öyle, ya oyunun zaten öylesine yapılmış bir şey ya da gerçekten de eritmiyor. Şöyle yan tutayım hızlıca yutsun. Yut bakayım onları. Lav arkadaşlar gerçekte de böyle bir şey. Kum gibi bir şey arkadaşlar. Ama böyle deyince direkt yok oluyor. Allah kabul etsin öyle falan filan. Asit. Aa asit hiçbir şey yapamıyor. Şöyle bolca asit dökeyim bakayım. Wow, insanlar öldü. Gördüğünüz gibi anam ezan okuyor. Allah'tan oyunda şarkı yok. Her neyse. Buraya metal iyiymiş ama o kadar da iyi değil. En güçlüsüne gelelim mi? Aa dur. Bir şey denemeyi unuttum ben. Bakın T N, yok T N T değil ya. Ben neyi deneyecektim? Ha burada uranyum arkadaşlar. Uranyum gerçekte de var ama yere değince boom, aynen böyle bir şey oluyor. Her, önüne gelen her şeyi yok ediyor uranyum. Kaptan Amerika'nın filminde de zaten Kaptan Amerika'nın kalkanı uranyumdan yapılmıştı.
Şöyle bayağı bir bir şey doldurayım. Ben niye gitmez döktüm? Allah'tan hiçbir şey olmadı. Kaya koyalım. Aa, kayadan da deneyelim. Hani birazdan kayadan da deneriz. Şöyle şu kadarlık bakın. Az bir şey koydum ve boom! Oha! Kömüre çok güzel yandı. Oha, şuna bakın. Bir şey diyeyim, göz çizebilir miyim bu daha yanmadan? Hadi be, yapar mıyım? Yapar mıyım? Merkür. Merkür. Eh, onu unuttum. Merkür şeydi ya bir tane. Neydi ya Merkür? Gezegen ismiydi ama. Ha, şimdi kayadan yapalım bir de. Kaya gram dayanmaz diye düşünüyorum. Yakınca gitmez ama yak yakmayacağım artık ya. Direkt asit bak. Şöyle hızlıca dokundum ve direkt oy direkt direkt. Petrol dökelim, hatta işleri kızıştıralım biraz. Kızıştıracağım, konuşamıyorum ya. Güm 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 güm. Aynen. Kaya iğrenç. Merkür neymiş onu bir öğrenelim. Patla. Aa ha, şimdi size devasa büyük bir patlama yaratacağım. Şimdi ilk başta şöyle barutumuzu döküyoruz bolca bolca. Barut, barut çok büyük patlama yapıyor. O yüzden bolca dökeceğiz. Şöyle biraz bunun adı neydi? Nitrosetin mi? O neyse artık ondan dökeceğiz. Uranyumu dökmüyoruz. Şu Konobay hayat oyunu diye bir şey var. Arkadaşlar bu önüne gelen şeyleri yutuyor. Az bir şeye toprak. Arkadaşlar ben bunu özel bir siteden buldum. Şöyle daha büyük bir patlama yaratıyormuş. Petrolden de az bir şey dökeceğiz. Ama az, çok az bir şey. Lav dökmüyoruz. Biraz da şey ne hangisiydi? He, filtreyle suyu karıştıracağız tabii. Onu unuttum. Hop hop. Şöyle yapıyoruz. Tamam. Bu kadar yeterli. Özel bir siteden bu daha ne kadar büyük bir patlama yaratıldığını baktım ben. Kömür koyacağız şöyle alta. Şöyle aynen böyle. Birazcık mum balumu, kömür, parafin koyacağız. Parafin de büyük patlamalar yaratıyor. Mum firti ne? Mum firtili, firtili mi? Her neyse artık. Şunu da biliyorum. Toz duman mı? Toz dumanı mı? Öyle bir şey. Ve hafif kum koyuyoruz. Birazcık eğer şey bitki koyarsanız daha patlamanın etkisini bir kat daha çok gıdım arttırıyor. Sigorta. Of, sigorta da varmış. T N T de koyacağız. Ne koyuyoruz? Biraz, ha üstte biraz daha barut. Barut ne kadar çok koyduk. Ve hazır mısınız? Patlamayı yaratıyorum. Şöyle koyayım kafama göre. Ateş ve güm bum bum. Ay ne oluyor? Yani ya çok olmadı.
Çok da bir şey olduğunu söyleyemem doğrusu. Ama yine de oldu oldu. Ha bir de size yeni keşfettiğim şeyi göstereceğim. Ama yanma ama yanma, yanarsan olmaz. Ha. Bakın şimdi ne oluyormuş. Bakın şimdi eğer ben bunu yakarsam ne oluyormuş. Uf, çok havalı gözükmedi mi? Hayır. Neden hayır dediysem parafin. Ha, parafin yanlış şeymiş. Hop bum. Peki bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim, bir şey. Şu kömürden Slenderman yapabilir miyiz? Hop bam, hop bam, hop. İğrenç yapıyorum şu anda. Şöyle sırtını boyayalım. Adı dur, mum filtre nerede? Ha, burada. Bal, bal mamamun ne? Mum bala mumu. O ne saçma şeydi ya. Mum bala mu, konuşamıyorum ya. Her neyse. Anam ya. Üf, sigorta koyacağız yüzüne. Beyaz olması için. Kesinlikle çok fazla Slenderman'e benzedi ya. Hatta <laughs> birazcık daha yapsam üstün ödül kazanacağım ya. Ve yakıyorum. Hazır mısın? Boom. <gasps> Ya ateş ya. Al işte yanlış yaptım. Yak gitsin. Boom. Peki cam varmış. Cam direkt kırılır. Neye, neye kırılır? Asit. Ha bir de asitle su karıştırılırsa bu oyuna bir şey oluyormuş. Ne oluyormuş bakalım. Dök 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 dök. Ben niye oraya döküyorsam? Berat yazayım mı sudan? Ve R A A T Berat yazdım. Bingo Berat yazabilir miyim? Bingo Berat yazdım, yine yazdım. Ve asit. Aa, aa gerçek hayatta asit mi? Ne? Oha, şu anda çok garip bir şey oluyor. Hadi bunları silelim. Virüsümüzü kullanarak. Bakın tahta yiyen gibi direkt yiyor ve arkasına boşluk oluşturuyor. Oha çok güzel yaptı. Çok güzel yiyor. Tahta yiyen gibi. Oha ne oluyor lan? Hop. Senden kaçıyoruz. Oo evet virüs gel. Hayır. Oha. Ve şlap. Hop ters tut ve düz tut. Ters. Düz. Hop. Hop. <laughs> Havada tutuyoruz suyu. Oha balacım başım. Ne böyle? Of. Şimdi bir anda düz. Çalkala çalkala. Ha bir de şöyle. Şurayı temizleyelim. Şöyle bayağı bir kar dökeceğim. Hatta dur.
Heh, şöyle dök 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 dök. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Tamam, sil sil sil, tamam. Su nereden geldi? Su ne alaka? Su neden geldi? Çok garip. Her neyse dur ben dökeyim hatta ya. Ne uğraşıyorsam. Hey, fazla havada durursa su oluyormuş. Şöyle döküyoruz ya şimdi arkadaşlar. Eğer buna asit dökersek bakın ne oluyor. Bu havaya kalkıyor, bak bak bak. Yakalamaya çalışıyor beni. Yakalarsa durduracak mı? Ay! Aa, harbiden durduruyormuş. Durduruyor bakın. Bekleyin, durduracak beni şimdi. Aa, harbiden durduruyor. Hop. Hopam. Dur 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 dur. Bak tıklayamıyorum burada. Tıklasam bile hemen geri oluyor. Hadi gel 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 gel. Yakala beni. O yakaladı. İyiymiş bu da ya. Böyle bu şekilde kardan bir adam yapabilir miyim? Hadi deneyelim. Hoppam. Hoppam. Ulan bu ne saçma şey oldu. Şöyle uf uf oyun kastı. Oyun kastı. Her neyse arkadaşlar, bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bingo Berat kanalına abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bay bay.